Lobster. Yorgos Lanthimos'un yönettiği bu absürt komedi, bir otelde yaşayan bekar insanların hayatını anlatıyor. Oteldeki insanlar hayatları boyunca bir partnerleri olmazsa hayvanlara dönüştürüleceklerdir. Bu sıra dışı konusu ve absürt atmosferiyle dikkat çeken film, yalnızlık ve insan ilişkileri gibi felsefi konuları işliyor. Veronique'in Çifte Yaşamı. Kieslowski'nin yönettiği bu film iki farklı kadının hayatlarını anlatıyor. İkizler gibi birbirine benzeyen Veronique'lerin hayatları birbirinden bağımsız gibi görünse de birbirleriyle gizemli bir şekilde bağlantılıdır. Film, insanların benzerlikleri ve hayatın gizemleri gibi felsefi konuları ele alıyor. Tesadüfler. David Russell'ın yönettiği bu film, özel bir dedektif ajansında çalışan iki dedektifin bir müşterilerin hayatını anlamaya çalışmalarını konu alıyor. Bu absürt komedi, insanın kendini ve dünyayı anlama arayışını işleyen felsefi bir yapıya sahip. Film önerileri bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.